Arkadaşlar hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün akşam rutini çekiyorum. Bundan bir önceki videomun devamını çekiyorum aslında. Bugün gezeceğiz arkadaşlar. Size de göstereceğim zaten. O zaman arabada görüşürüz. Arkadaşlar şimdi AVM'ye geldik. Biraz gezeceğiz, sonra yemek yiyeceğiz. O zaman AVM'ye girelim. Arkadaşlar şimdi yemek yemeye geldik. İskender yiyeceğiz. Çok seviyorum İskender. Yemeklerimizi bekliyoruz şu anda böyle. Arkadaşlar şimdi yemeğimiz geldi. Evet arkadaşlar şimdi yemeğimizi yedik. Güzel bir çay bahçesine geldik. Burada çok güzel şeyler var. Aldım hatta, onları size göstereceğim. O zaman biraz daha bakalım. Hadi gelin. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi burada bir sürü çeşit var. 3 tane şunlardan aldım. Renkleri hepsinin farklı farklı. Göstereceğim zaten size. Bunlar büyük ama güzel. Bunlar üfledim mi ses çıkıyor arkadaşlar. Şimdi şeye bakacağız. Bakalım. Baksanıza çok güzel şeyler var arkadaşlar. Karanlık olduğu için çok gözükmüyor.